Adana'da iki kişinin sokakta öldürüldüğü olayla ilgili belirlenen 5 şüpheli yakalanıp adliyeye sevk edildi. Olay 6 Temmuz günü saat 19 sıralarında Seyhan ilçesi Sucuzade mahallesinde yaşandı. Aralarında husumet bulunan 53 yaşındaki Aydın Daş'la 36 yaşındaki kayınbiraderi Mehmet Omay telefonda tartıştı. Bunun üzerine Mehmet Omay'la 40 yaşındaki abisi Adnan Omay, 21 yaşındaki yeğeni Muhammed Yılmaz Omay ve 43 yaşındaki arkadaşı Emrah Silindir'le birlikte Aydın Daş'ın evinin bulunduğu sokağa gitti. Omay'la birlikte yanındaki 5 kişi Aydın Daş ve 27 yaşındaki yeğenleri Kemal Daş ve yine 27 yaşındaki Baran Özgül'le 22 yaşındaki Zülfü Barış Özgül'le sokakta karşılaştı ve kavga çıktı. Taraflar kısa süren arbedenin ardından birbirlerine tabancalarla ateş açtı. Aydın Daş'la Adnan Omay silahlardan çıkan kurşunlarla vurularak kanlar içinde yere yığıldı. Şüpheliler olay yerinden kaçarken hastaneye kaldırılan Daş'la Omay hayatını kaybetti. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Cinayet Büro Amirliği ekipleri olayın ardından şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Kavgayı başlatan telefon konuşmasında Mehmet Omay'ın Aydın Daş'a "Siz bizim hasımlarımızla işbirliği yapıp bizi satıyorsunuz" dediği, bunun üzerine küfürleştikleri ortaya çıktı. Şüpheli şahısların adreslerini belirleyen polis ekipleri eş zamanlı baskın yaptı. Operasyonlarda silahlı çatışmaya karışan 5 şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalardaysa olayda kullanılan 6 tabanca ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından şüpheliler adliyeye sevk edildi.